Bu videomda TUDCA denilen bir şeyin faydalarından bahsedeceğim. Peki TUDCA ne demek? TUDCA çok önemli bir safra asidinin isminin kısaltılmış halidir. Bu safra asidinin özellikle ayılarda bulunduğu tespit edilmiştir. Bu safra asidi çok bilinmeye başladığı ve pahalı hale geldiği için bunun için birçok ayı avlamaya başlamışlardı. Fakat nihayet sonunda sentetik bir versiyonunu üretebildiler ve görünen o ki bu versiyonu gerçekten iyi çalışıyor. Bunun iyi yanı artık TUDCA için ayıları öldürmek zorunda değiller. Bu safra asidi kullanılarak uygulanan ve Asya'da yüzlerce yıldır kullanılan bir tedavi yöntemi vardır. Amerikan Kızılderilileri tarafından da çeşitli amaçlar için kullanılmıştır. TUDCA, safra taşı oluşumunun tedavisinde kullanılır. Çünkü safra taşı oluşmasının sebebi safra eksikliğidir. Bu taşlar süper konsantre bir kolesterolden oluşur ve safra yoğunluğu arttığında eriyebilirler. Ayrıca bu tür safra asidi karaciğer sirozu için kullanılır. Çünkü karaciğerde hasarlı dokular oluşturan fibrozu engeller. Kısacası TUDCA pek çok farklı açıdan harika bir bileşendir. Özellikle de her şeyi denediyseniz ve hiçbir şey işe yaramadıysa bunu denemelisiniz. Çünkü pek çok farklı koşulda oldukça etkilidir. Neler yapabileceğinden bahsedelim. Safranızı inceltmenize yardımcı olabilir. Birçok insanın safrası olması gerektiğinden daha kalındır. Fakat buna rağmen taş geliştirmeyebilirler. Ancak bu durumda çok fazla tıkanıklık ve şişkinlik yaşadıkları için karınlarının sağ alt kadranında çok fazla ağrıları olabilir. Bu da pankreatite neden olabilir ve bir sürü sorun yaratabilir. Çünkü safra karaciğerde birikir. Safra bir tür deterjan gibidir. Bu yüzden karaciğer dokusunu oldukça tahriş edebilir. Bu durum sağ kürek kemiğinize ve boynunuza kadar uzanan bir ağrıya ve baş ağrısına neden olabilir ve çeşitli birçok sorun yaratabilir. Ayrıca karaciğerin sağ tarafta olduğunun farkında olmanızı istiyorum. Safra karaciğerde birikmeye başladığında kalbinize ve akciğerinize de baskı uygulayabilir. Böylece nefes alımını etkileyebilir, kalbi etkileyebilir, karaciğeri hafifçe büyüterek kalp çarpıntısına, hatta ritim bozukluklarına neden olur. Bunun sebebi o bölgede boşluk olmadığı için baskı oluşmasıdır. Bu nedenle TUDCA almanın kalbe pek çok faydası vardır. Şimdi bazılarınız bana hangi markayı almalıyım diye soracaktır. Pekala, bu araştırmayı size bırakıyorum. Belirli bir markayı tavsiye etmeyeceğim. Çünkü kalitelerini ölçebilecek veya değerlendirebilecek kadar çalışmaya dahil olmadım. Çünkü belirli bir ürünü tavsiye edersem ürün içeriğini değiştirebilirler. Dolayısıyla bu konuda kendi araştırmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Fakat doz konusunda tavsiyede bulunabilirim. Başlangıç için büyük bir sorununuz varsa sabahları aç karnına 2, öğleden sonra aç karnına 2 tablet alın. Eğer yemekle birlikte alırsanız yemeği sindirmenize yardımcı olur. Pekala, 2 numara.
Geçmişte TUDCA'nın retinal dejeneratif hastalıkta, gözle ilgili çeşitli problemlerde, görme keskinliğini iyileştirmede ve gözlere faydaları hakkında yapılmış ve devam eden birçok araştırma vardır. Neden mi? Çünkü safra, A vitaminini parçalamanıza ve emmenize yardımcı olur ve bunun göze de yardımcı olmasının birçok başka nedeni vardır. 3 numara, Parkinson hastalığının semptomlarını iyileştirdiği kanıtlanmıştır. Neden? Nörokoruyucu olduğu için beyninizdeki nöronlara yardım ediyor gibi görünüyor. Belirli bir otoimmün hastalık olan ALS, diğer adıyla motor nöron hastalığı üzerinde de olumlu etkiler göstermiştir. Yani ALS'iniz varsa tudca almalısınız. Beşincisi, sadece felci önlemekte değil, aynı zamanda beyninizde nöro koruyucu olduğu için inme hasarını onarmada da faydalarını göstermiştir. Pekala, 6 numara, spazmlara iyi gelir. 7 numara, ateşi düşürebilir. 8 numara, daha önce bahsettiğim görüş yeteneğinizi geliştirebilir. 9 numara, stresli bir mitokondrinin neden olduğu programlanmış hücre ölümü olan apoptozu önler. Yani başka bir deyişle tudca, mitokondriyi stabilize etmeye yardımcı olur. Bu hücre ölümünü çok ama çok güçlü bir şekilde önler. Numara 10. Özellikle karaciğerde çok iyi antiinflamatuar etkileri vardır. Bu nedenle siroz, hepatit veya yağlı karaciğer gibi herhangi bir karaciğer probleminiz varsa tudca alabileceğiniz iyi bir takviyedir. 11 numara. Fibrozu azaltabilir ki bu çok iyidir. 12.si beyni korur. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Beyinde beta amiloid plakların oluşmasını azaltabilir. Çok etkileyici. 13. faydası insülin duyarlılığını artırabilir. Yani insülin direnciniz varsa bu duruma yardımcı olabilir. İnsülini daha duyarlı hale getirebilir. Yani diyabet için gerçekten faydalı bir üründür. 14. Sızdıran bağırsak sendromunuz varsa veya bağırsağınızın gözeneklerine yiyecek kaçan yerde bazı geçirgenlik sorunları varsa bağırsak haslarını destekler. Özellikle kolon iltihabı gibi bir sorununuz varsa bunun tedavisine destek olabilir. 15 numara, böbrekleri korumaya yardımcı olur. Gördüğünüz gibi birçok rahatsızlığa iyi gelir ve ben sadece bazılarını anlattım. Pekala, çeşitli rahatsızlıklara yardımcı olan bu harika ürünle ilgili farkındalığınızı artırmak istedim. Diğer videolarımda da TUDCA'dan bahsediyordum. Bu videoyu sadece TUDCA'ya özgü hazırlayarak bu safra asidinden bahsettik. Tekrar merhaba. Gitmeden önce çok kısa bir şey anlatacağım. Bağışıklık sisteminizi nasıl korursunuz başlıklı bir kursum var. Bu ücretsiz bir kurstur. Onu denemenizi istiyorum. Bunun nedeni bu sizsiniz.
Bu da çevreniz. Herkes çevreye odaklanıyor ve sizi çevreye karşı korumaya çalışıyor. Peki bedeninizde neler oluyor? Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ne dersiniz? Belki eksikliğiniz buradadır. Bu kurs size kendinizi nasıl kurşun geçirmez hale getireceğinizi gösterecektir. Böylece bağışıklık sisteminizi güçlendirerek çevresel etmenlere karşı daha dayanıklı hale gelebilir ve direncinizi artırabilirsiniz. İlgilenenler resmi web sitemi ziyaret ederek bu İngilizce eğitimi takip edebilirler.